Evet, merhabalar. Şu anda Ankara Esenboğa e, Prime Lounge'dayız.
Merhaba.
Evet. Kahvaltımızı yapıyoruz burada.
Başladı.
Arkadaşlar merhaba, şu anda CENCEYBİS'in kanalındayız. Ee, Bugün bizim Ankara'dan Bakü'ye bir uçuşumuz var. Ee, Akbank Wings kart kullanıcısı olduğumuz için de ücretsiz bir lounge hakkımız vardı. Biz de Ankara Esenboğa'daki Prime Class Lounge'a girdik. Ee, Burada şu anda kahvaltımızı yapıyoruz. Uçuşumuza yaklaşık bir, bir buçuk saat kadar var. Burada dinleneceğiz, kahvemizi içeceğiz, kahvaltımızı yapacağız. Ee, bazı kartlarda bu kampanyalar oluyor. Mutlaka takip edin. Mesela Akbank Wings yılda beş kez buraya giriş hakkı tanınıyor. Yanınızda biriyle beraber giriş yapabiliyorsunuz. Ama biriyle girdiğinizde hakkınız iki kere düşmüş gibi oluyor. Yani beşten üçe düşüyor. Ama diyelim ki daha fazla kişi girmek istediniz. Bu sefer ekstra kişi başı yirmi sekiz euro ücret öde- ödemeniz gerekiyor. Ee, bu şekilde birazdan ortamı çekelim. Göstereyim size. Şu arkada e, açık büfe kısmı var. İşte biz de bir şeyler aldık tabaklarımıza. Kektir, poğaçadır. Birazdan kahve alacağız. Cornflakes aldık. Peynir, domates, salatalık. Lounge bölümünü size gezdireyim. Esenboğa'daki bu şekilde bir şurada bar olan bir kısım var. Evet.
Arkadaşlar şimdi ilk reyonu çerez. Çerez reyonunda her şey var.
Karışık herhalde.
Aynen, karışık çerez.
Evet. Evet, çerez çok güzel, sıcak, karışık çerez var. Alkoller de arkadaşlar şişe şeklinde, işte her şey var. Viski olsun, şarap olsun. Biz kullanmadığımız için oraya ona gitmedik ama işte meyve suları, sodalar hepsi var. Evet, şöyle biraz ön kamerayı açayım. Ee, biraz evet. Ah. Evet. Ee, birazcık Bakü seyahatimizden de bahsedeyim. Ee, pasaportla biz gideceğiz ama normalde kimlikle de gidiş yap... Ay, konuşamıyorum ya. Konuşamıyorum. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Ee, birazcık size seyahatimizden de bahsetmek istiyorum. Ee, bizim uçağımız saat on iki yirmi beşte Esenboğa'dan Bakü Havalimanı'na gidecek bu uçak. Yaklaşık iki saat sürüyor ama Bakü bir saat bizden önde olduğu için biz on iki yirmi beşte bineceğiz. üç buçuk, üç kırk gibi Bakü'ye varmış olacağız. Saat de şu an on buçuk, yani uçuşumuza yaklaşık bir buçuk iki saat gibi bir süre var. Ee, Bakü'ye normalde kimliklerinizle gidebiliyorsunuz. Ee, biz pasaportla gireceğiz ama kimliğiniz varsa direkt uçak biletinizi alıp, e, herhangi bir orada vize parası, kapı vizesi bir uygulama olmadan Bakü'ye giriş yapabiliyorsunuz. Ee, Bakü'de kaç gün kalacağız? üç gün kalacağız. Ee, üç gün için bir araç kiraladık. üç günlük araç kiralama bedeli olarak, e, yaklaşık seksen doksan euro gibi bir rakam ödedik. Booking üzerinden kiraladık aracımızı. Havalimanından indiğimiz gibi teslim alacağız. Dönüşte de havalimanına bırakacağız. Ee, aynı şekilde, e, otel ücreti olarak da bir ev kiraladık. Ev içinde yaklaşık, e, kişi başı günlük ne kadar yapıyor hesaplayayım. üç yüz lira gibi bir rakam ödüyoruz. Zaten oraya gidince bunları detaylı bir şekilde CENCEYBİS kanalından izleyebilirsiniz. Ee, uçak biletlerini de Ankara-Bakü arası gidiş dönüş kişi başı, e, sekiz bin lira olacak şekilde aldık. Bu şekilde zaten detayları Cencebis'ten takip edersiniz. Ah, afiyet olsun. <laughs> Burada böyle çalışma masalarının olduğu bir kısım var. Laptopunuzla çalışabilirsiniz. Çocuk oyun alanı, uçuşunuzu takip edebileceğiniz bir ekran var.
Suyun önünü açtım.
Tamam. Ben aldım kahvemi.
Ben de bir Americano. Espresso double.
Arkadaşlar şimdi saat on biri geçince burada öğlen menüsü geldi. İşte zeytinyağı, taze fasulye olsun, kısır olsun, salata olsun ama tabii yiyecek yerimiz kalmadı. Kahvaltılıkları öğlen menüsüyle değiştirdiler. Bir de tatlı, sütlaç, cheesecake ve puding geldi. Biz de zaten bir on beş yirmi dakikaya kalkacağız. Evet, şimdi buradan ayrılıyoruz. Az kaldı saatimize. Çıkıyoruz. Evet, şu an çıktık arkadaşlar. Nasıl bulduk iki Lounge Leyvin Premium Lounge?
Güzeldi.
Evet.
Yani burada kahvaltı zamanında ya da öğlen yemeğinde gelirseniz daha güzel olur. Çünkü e, hem kahvaltı yapabilirsiniz, kahvaltı seçenekleri var. Hem öğlen yemeği için de seçenekler var.
Ya biz ilk girdiğimizde poğaçalar falan varken işte domates, salatalık, yumurta vesaire. Çıkarken artık taze fasulye, pilav, e, gibi şeyler gelmeye başlamıştı. İşte tatlı, cheesecake, sütlaç gibi.
Yani tam bir açık büfe gibi aslında. Keyifli ama bayağı da bir kalabalıktı değil mi? Boş değildi lounge.
Evet, bayağı doluydu. Ama e, daha çok yurt dışından gelenler vardı.
Evet. Şimdi biz uçağımıza doğru gidiyoruz. O zaman görüşmek üzere.